Yine interneti gezerken saçma sapan bir videoyla karşılaştım. Videoyu sizinle paylaşmam gerek yok. Sonrasında dava mava açabilirler vesaire. Haberlere düşmüş ama yine de pek bulaşmak istemiyorum. Bir tane vizyonsuz salak bir kadın maalesef ki evleniyor. Maalesef ki soyunu devam ettirecek. Maalesef ki sadece kendi çevresine değil, topluma değil, gelecekteki çevreye, topluma da eziyet çektirmeye devam etme kararı almış. Bu salak kadın nikah günü şöyle bir şey yapıyor. Öncesinde hikaye paylaşıyor, fotoğraflar paylaşıyor. Fotoğrafın altında sizinle evlendi, benimle evlendi tarzında geri zekalıca bir yorum yapıyor. Yetmiyor. Sizce ben eşimin eski sevgilisine düğün davetiyesi göndermiş miyimdir diyor. Miyimdir'i de bitişik yazmış bu arada. Bunun ardından da bir görsel ekliyor. Görselde WhatsApp sohbet ekranı açık. Kadına davetiyeyi yollamış gerçekten. Davetiyenin altında da şöyle yazıyor. Tatlım seninle eğlendi. Büyük harflerle yazmış eğlendiği. Benimle evlendi. Büyük harflerle yazmış bunu. Mutluluğumuzu görmek istersen beklerim şeytan gülücüğü. Bunu da TikTok'ta paylaşıyor. Abi çok gerizekalı insanlar var. Bu insanlar niye böyle yaşıyor ya? Bazen oturup düşünmek gerekiyor. Biz bir yerde hata mı yapıyoruz? Oturup kendimizi eleştirmemiz gerekiyor. Saçma sapan hareketlere girmememiz gerekebiliyor. Bu sadece başka insanlara baş ağrısı oluşturmak için değil. Aynı şekilde seni de toplumdan itebilecek hareketler olduğu için yapılması gereken bir olay. Zaten aşağı yukarı kadının eğitim durumunu, zeka seviyesini anlamışsınızdır. Malın önde gideni belli. Böyle bir insanı neden tercih edersiniz ki? Şimdi burada sadece kadına yüklenmemek gerekiyor. Bunları tercih eden insanlara da yüklenmek gerekiyor. Mesela benim eşim böyle bir şey paylaşmış olsa ben onu orada bırakırım. Bir daha bununla uğraşmam. Ne lan bu? Çünkü ileride çocuklarımın büyümesinde, çocuklarımın genetiğinde bu insan da pay sahibi olacak ya. Ben bununla hiç uğraşamam. Bununla bir ömür geçmez. Bol bol ağrı kesici sponsorluğunda bir ilişki olması <laughs> gerekiyor bunun. Aranızda zaten böyle insanlar yoktur da ara ara damlayabiliyor. Onlar için söylüyorum. Seninle artık bu insanların bir bağlantısı kalmamış. Sen neyle çabalamaya çalışıyorsun, neyle uğraşmaya çalışıyorsun dingil. Kendinizi tiksindirtiyorsunuz çünkü böyle davrandığınız için insanlar sizi dışlayacak. Böyle davrandığınız için alt kültürde kalmaya, alt zeka seviyesinde kalmaya devam edeceksiniz. Bunları aşmak çok da zor da bir şey değil aslında ama bunun benzerleri eğitimli insanlarda da olabiliyor bazen. Bu kadar varoşça şekli değil tabii ki ama onun da çeşitleri var. Başkasını kıskandırmaktan ne keyif alabilirsin ki gerçekten? Diyelim ki gerçekten kıskandı, üzüldü. Eline ne geçti? Onun yerine harcadığın enerjiyi olduğun hayatı daha güzelleştirmek için çabalasan çok daha güzel olmaz mı? Bu tarz insanların işte eşleri de çok dandik insanlar oluyor. Ve işin doğrusu bu tarz insanların da üremesini isteyen bir insan da değilim. Tabii ki başkalarının hayatı onların özgürlüğü ama aynı toplumun bir parçası olduğumuz için bunlarla günlük hayatta bol bol karşılaşabiliyoruz. Çünkü bu zeka seviyesindeki insanlar, bu varoşlukta olan insanlar sadece bu konularda kanser değiller. Toplu taşımada bir sorun yaşarsınız, orada da kanserlerdir. Markette karşınıza çıkar, orada da kanserdir. Kafede kanserdir. Her yerde kanser bu insanlar. Eski sevgililerime verebileceğim tek şey iyi Biri hariç, o da çok tiksinç bir insan olduğu için. Onun dışında ben isterim ki onların hayatı mükemmel geçsin. Bana ne oğlum? Benimle artık bir bağlantısı kalmamış bunların. Bunlarla niye çabalayayım, niye uğraşayım? Ay dur eski sevgili delirtelim. Eline ne geçecek? Bazen de çok korkuyorum. Bazen aşk dediğimiz olay çok büyük sıkıntılar da oluşturabiliyor ya. O kişiyi seçemeyebiliyorsun ya. Yine büyük oranda seçebilirsin de. Ya da gerçekten birine aşık oldun ve böyle biri olduğunu tahmin edemiyorsun. Bir süreye kadar kendini gizliyor. Mesela işte evlenip çocuk yapana kadar. Sonra birden böyle bir insana dönüşüyor. Kabus gibi olmaz mı ya? Ben çok korkuyorum bu durumdan. Gerçekten böyle biriyle denk gelirim diye. Karşı cinsten beklentim mükemmel zeki olsun, mükemmel bir eğitim olsun değil. Ama bu kadar da düşük olmasın sadece. Çünkü hepsinin kendince bir artısı eksisi vardır da bu tarz insanların hiçbir artısı yok maalesef. İnsanlar bu konuda şöyle tepkiler vermiş. Büyük ihtimal kocası eski sevgilisini unutamadı, o yüzden bu da bunun farkında, o yüzden böyle hareketlerde bulunuyor. Sizce buradaki sorun kocasının eski sevgilisi mi yoksa kocası mı? Eski sevgiliyi rahatsız etmeye çalışmak yerine ya kocayı boşa ya da kocayı düzelt. Bu işin doğası budur. Sizin bu konu hakkındaki